Tepebaşı Belediyesi aralık ayı meclis toplantısı gerçekleştirildi. Genellikle Tepebaşı Belediyesi'nin meclis toplantıları sulh içinde geçer. Fakat bu sefer hafif bir gerginlik vardı. Gerginliğin konusu da meşhur Yeşiltepe'ydi.
Görüşümüz incelenerek Yeşiltepe Mahallesi
Tepebaşı Belediyesi aralık ayı meclis toplantısının ikinci bileşim birinci oturumu Tepebaşı Belediyesi Meclis Başkan Vekili Erdoğan Aydoğmuş başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantıda Tepebaşı Belediyesi Kent Berberi Hizmeti'nin 2026 tarifesi mecliste oy birliğiyle kabul edildi. Teklifte şehit aileleri birinci derece yakınlarının kent berberi hizmetinden ücretsiz yararlanmaya devam etmesi yer aldı. Tepebaşı Belediyesi meclis toplantısında Yeşiltepe Mahallesi'ni kapsayan 1/1000 ölçekli revizyon uygulama imar planı gündeme geldi. AK Parti Meclis Üyesi Ali İnci, planla ilgili mahalle sakinlerinden gelen itirazları dile getirdi. İnci'nin konuşmasının ardından meclis toplantısını takip eden Yeşiltepeliler kendisini alkışladı.
Arada plastisyon bırakılarak 7-8 parselle birleşmesiyle 3-4 parsele düşürülebileceği gibi uygun olan aralarda bahçe mesafesi 4'ten 3 metreye düşürülerek emsal olanın kullanılması sağlanabilir. Dolayısıyla 7-8 parselin birleşmesi 2-3 veya 4 parsele kadar düşürülebilir düşüncesindeyiz. Bu ifadelerle Yeşiltepe Mahalle sakinlerinin bu konuyla ilgili olarak vermiş oldukları dilekçeleri haklı buluyoruz ve bu konuyla ilgili olarak karşı oy kullanıyoruz. Teşekkür ederim.
Tepebaşı Belediyesi Meclis Başkan Vekili Erdoğan Aydoğmuş ise sosyal adaleti sağlamak için bu şekilde bir uygulamaya karar verdiklerini açıkladı.
2/3 çoğunluk istemiyoruz. Yani plan notu olan 8. maddenin kaldırılması yönündeydi 858 adet dilekçe. Biz bunu kabul ettik. Vatandaşın itirazını kabul ettik. Yine vatandaşın itiraz ettiği 15 adet şeyi gene kabul ettik. Vatandaş itiraz etmiş, benim binam var, binalarımı koruyacak şekilde bir düzenleme yapın şeklinde. Bunu da kabul ettik. Yine bizim tespit ettiğimiz 21 adet konu vardı. Bunu da kabul ettik. 11 adet
Açıklık getiren maddeye açıklık. Maddelere açıklık getirin.
Beyefendi, burada söz hakkı vermeyeceğim.
Ama siz
Şu açıdan söylüyorum.
açıklık getirin.
Bu dilekçeler tek tek incelenmiştir. Dilekçelerin ben tek tek hangi dilekçe ne şekilde şu anda cevap vermem mümkün değil.
11 adet dilekçe plan dışı, yani askı süresi dışında itiraz olduğu için reddedilmiş. Kısaca özeti budur. Ben burada kapatıyorum. 5 Ocak Pazartesi saat 15'te buluşmak üzere hepinize iyi akşamlar. Oylarınıza sunuyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edildi.
Toplantı sonrası belediye binası önünde açıklama yapan Yeşiltepe mahalle sakinleri ciddi hak kayıpları yaşadıklarını ifade etti.
Bizim burada çok hak kaybımız var. Şöyle planı incelediğiniz zaman 2007 yılı diye bir şart koymuşlar. Bakın 2007 yılından önceki bütün yapılar şu an bizim mahallemizdeki binalarımızın, evlerimizin neredeyse %80'i 2007 yılından önce yapılmış. Ve bu binalar 1999 deprem yönetmeliğine göre yapılmış. 89 deprem yönetmeliğine göre yapılmış. Ve bu binalar yapılırken iskanları alınmış, zemin etütleri yapılmış, gerekli çimentosu, inşaat demiri hepsi onaylı ve testlerden geçmiş. Ve şöyle bir şey olmuş, belediye bizim halkımıza bu evler için ruhsat vermiş. Bakın şimdi bu verdikleri ruhsatları, yapı kayıt belgelerini hepsini yok sayıyorlar. Yani 2007'den önceki bütün halkımızın evlerini şu an kaçak durumuna düşürüyorlar. Bu bir dikmedir. Biz bu dikmeye karşıyız ve bu planın iptal edilmesini istiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bugün Kadınlar Günü, kadınlar adına Bugün Kadınlar Günü, Kadınlar Günü adına ben de fikirlerimi söylemek istiyorum. Ki bizim mahallemiz 60-70 yıldır kurulu, bitişik nizam, konu komşu birbirini tanıyan kişileriz. Bizim mahallemiz, biz bu evleri ortaya getirene kadar dilimizden, dişimizden, tırnağımızdan çok büyük zorluklarla ortaya getirdik biz bu evlerimizi, yerleşkelerimizi. Ama bizim fikrimiz alınmadan, bizim evlerimiz hakkında planların tarumar edilip, altından girilip üstünden çıkılmasına mahalleli olarak çok karşıyız. Bizim mahallemiz hemen hemen ortalama 65 üzeri yaşlardayız. 65 yaş üzerindeki bu kişiler bundan sonra düzenini bozmayın. Bizim yaşam tarzımızı bozmayın. Bizim mahallemizi bozmayın. Bu ada bazlı plan mahallemizin dokusuna aykırıdır. Bu noktadan sonra benim söyleyeceğim şu: referandum istiyoruz. Evet. Referandum istiyoruz.